C S iki için yılbaşı erken geldi. Geçtiğimiz gece güzel denilebilecek yenilikler içeren bir güncelleme aldık. Yeni yıla özel bir etkinlik, yeni bir güncelleme olur mu bilmiyorum ancak bu güncelleme yeterli mi derseniz fena sayılmaz diyebilirim. iki bin yirmi beş hizmet madalyası oyuna eklendi. bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren alınabilir olacak ve bana sorarsanız şimdiye kadarki en iyilerinden diyebilirim. F P S iyileştirmeleri, silah animasyonu güncellemeleri ve harita rehberleri konusunda önemli gelişmeler var ve hepsinden bu videoda bahsedeceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destekte bulunduysanız başlayalım. Bu videonun sponsoru Skin Club'dan sana bahsetmek istiyorum. Skin Club tamamen adil bir şekilde vakit geçirebileceğin en popüler sitelerden bir tanesi. Kasalardan çıkarttığın skinleri hemen envanterine çekebilir veya çıkardığın skinleri yükseltme modunda daha iyi skinlere dönüştürmeyi deneyebilirsin. Yalnızca tek başına değil, istersen sitedeki diğer kullanıcılarla da kasa savaşı yapabilirsin. Ayrıca sitede vakit geçirdikçe seviye atlayıp ücretsiz kasalar ve etkinlik puanı kazanabiliyorsun. Bu sayede de hediyelerin sahibi olabilirsin ve düzenli yapılan giveaway'lerde de şansını deneyebilirsin. Açıklamadaki linkten siteye gidip bu link sayesinde yüzde yedilik yükleme bonusunu almayı unutma. Daha sonra birçok yükleme yapma yönteminden sana uyanı seçtikten sonra sitede vakit geçirmeye başla. Link açıklama kısmında bulunuyor. Beni dinlediğiniz için sizlere ve bu videoya sponsor oldukları için Skin Club'a teşekkür ediyorum. C S iki güncellemeyi Shanghai Major şampiyonu Team Spirit'i kutlayarak ve FaZe Clan'ın mücadelesini tebrik ederek duyurdu. Şampiyon imza kapsülü oyuna eklendi ve gelirlerin yüzde ellisi oyunculara gidecek. Sıradaki Major ise iki bin yirmi beş Haziran ayında A B D'de gerçekleşecek ve Blast düzenliyor. Major'la ilgili bilgiler bunlardı. iki bin yirmi beş hizmet madalyası resmi olarak paylaşıldı. Etrafında üç tane karambit bulunan güzel bir tasarım bence. Hatta bence iki bin on beş hizmet madalyasından bu yana en güzel madalyalardan bir tanesi diyebilirim. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren alınabilir olacak. Eğer hesabınızı kırk level'a tamamladıysanız veya tamamlamak üzereyseniz madalyayı direkt almak için bu tarihi bekleyebilirsiniz. Gelin güncelleme notlarına geçelim. Flash'la kör edilmiş düşmanları vurduğunuzda sağ üstteki kill feed'de gözüken simgenin süresi değiştirildi. Artık tam gözünüz ufak da olsa açıldığı andan itibaren bu simge kill feed'de gözükmeyecek. Örneğin birini kör ettiniz fakat yarım kör oldu veya kör olduktan sonra biraz zaman geçti ve ardından sizi vurdu. Sağ üstte kör edilmiş şekilde gözüküyordu ve bu da rakibin bizi kör vurduğunu düşündürtüyordu. Artık bu ikilemde kalmayacağız. Zaten önceki güncellemelerde bunun aynısını kör edilen rakibin kolunu gözüne doğru götürmesindeki animasyonla da değiştirmişlerdi. Kısacası bu durum daha da tutarlı hale getirildi. Silahların etrafa yayılmasıyla alakalı bir güncelleme var. Üst üste bırakılan silahlar artık patlamalara karşı daha doğru bir şekilde tepki verecek. Isınma turuyla da alakalı değişiklikler bulunuyor. Isınmada takım değiştirdiğimizde silahlar yere düşüyordu, artık düşmeyecek ve takım değiştirmenin iki saniyelik bir bekleme süresi var. Aynı zamanda ısınma turunda hangi eşyaların yere düşebileceğini kontrol eden ayarlar da oyuna eklendi. Sırada konsol komutuyla silah almada yapılan bir değişiklik bulunuyor. Artık elinizde silah olsa bile elinizdeki silah yere düşecek ve konsola yazdığınız silah elinize gelecek.
Eskiden konsola yazdığımız silah eğer elimiz doluysa yere düşüyordu. Train haritasında da yenilikler bulunuyor. Nesnelerin kenarlarında, köşelerinde bulunan çarpışma sorunları iyileştirilmiş. Hatırlarsanız harita ilk çıktığında bununla alakalı ciddi sorunlar bulunuyordu. Trenlerin kenarlarında çarpışma yüzeyleri pek doğru çalışmıyordu. Ancak artık düzeltilmiş gibi duruyor. Ve haritadaki bazı boşluklar da düzeltilmiş. Train son sürat seçkin harita havuzuna doğru ilerliyor gibi gözüküyor. Acaba hangi haritanın yerine havuza dahil olacak? Siz fikirlerinizi veya gitmesini istediğiniz haritayı yorumlarda belirtebilirsiniz. Geldik bana göre bu güncellemenin en güzel detayına. Harita rehberlerinde önemli yenilikler var. Bildiğiniz üzere Valve Train'i oyuna eklediği güncellemede harita rehberlerini de oyuna eklemişti. Harita rehberlerinin mantığını bilmeyen varsa kısaca özetleyeyim. Alıştırma modunda harita rehberlerini seçerek oyuna girdiğinizde sizi belli konumlara götürerek verdiği talimatlar ile line-up, smoke vesaire atmanıza yarayan bir sistem. Ve oyuna oyuncuların yaptığı harita rehberlerini direkt olarak atölyeye ekleme seçeneği geldi. Ve siz de atölyeden bunlara abone olarak oyunda kullanabiliyorsunuz. Alıştırma moduna gelip istediğiniz haritayı seçtikten sonra sol kısımda bulunan atölyeyi ziyaret et butonuna tıklayınca Steam atölyesine yönlendiriliyorsunuz ve topluluğun yaptığı harita rehberlerine direkt olarak abone olup oyun içerisinde uygulayabiliyorsunuz. Bu bana kalırsa oyuna son zamanlarda gelen en güzel yeniliklerden bir tanesi. Sırada F P S ile alakalı önemli diyebileceğimiz detaylar var. Güncelleme notlarında değişken çekirdekli C P U'larda oyun tarafından yüksek performans ve güç verimliliği çekirdeklerinin nasıl kullanılacağını kontrol etmek için C P U çekirdek kullanım tercihi ayarı eklendi yazıyor. Kısaca işlemci çekirdeklerini kontrol etmenize olanak sağlayan bir ayar. Bunu zaten başlatma seçeneklerine yazdığımız threads komutu ile yapabiliyorduk ancak bunun etkisi belki daha farklı olabilir. Şimdiye kadar gördüğüme göre hem olumlu verim alan, hem çok çok olumlu verim alan, hem de bir değişiklik hissetmeyen kullanıcılar bulunuyor. Fakat ne yazık ki bu özelliğe herkese erişemiyor. Bu seçenek oyun içinde ayarlar ve oyun sekmesine eklendi. Ancak ben denemek için girdiğimde bu ayarı bulamadım. Biraz araştırdığımda bu özelliğin yalnızca Intel işlemcilerde, hatta onların da sadece belli nesillerinde bulunduğunu söyleyenleri gördüm. Aynı zamanda bunun A M D ile alakalı olmadığını, şu an test aşaması gibi bir durumda olduğunu söyleyen ve zamanla herkese ekleneceğini söyleyenler de gördüm. Kısacası bu ayar eğer sizde bulunuyorsa geri dönüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Fakat bu ayar yoksa üzülmeyin çünkü bu ayarın yanı sıra güncelleme notlarında stability iyileştirmeleri de yazıyor. Yani kısacası optimizasyon. Bunun etkisini test etmek için oyunun bir önceki versiyonunda bir F P S testi yaptım. Eğer merak edenleriniz varsa bilgisayar özelliklerimi açıklama veya yorumda bulabilirsiniz. F P S testinde kullandığım grafik ayarları ise bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ve ortalama ayarlarda olduğunu söyleyebilirim. Eski sürümde ortalama iki yüz on beş F P S aldım. yüzde birlik en düşük F P S ise yüz üç. Yeni güncellemede aynı ayarlarda aynı testi gerçekleştirdim ve ortalama iki yüz yirmi, yüzde birlik en düşük F P S'te ise yüz dokuz F P S aldım. Yani ortalama F P S'te yüzde iki buçuk, en düşük F P S'te ise yüzde altıya yakın bir iyileştirme yaşadım. Açıkçası çok büyük değil ama hiç yoktan iyidir. Yeni sürümle gelen işlemci çekirdek ayarına da erişebilseydim bunun daha da artacağını düşünüyorum. Ve son olarak silah animasyonlarında da değişiklikler oldu. Tek tek hangi silahlarda değişiklik olduğunu yazmamışlar ancak en belirgin olarak A K kırk yedi ve Galil göze çarpıyor.
Siz bu yeni animasyonları nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve bu videoluk da bu kadardı. Eğer içeriklerim ilginizi çekiyorsa videoyu beğenmeyi ve Counter-Strike hakkında her şeyden haberdar kalmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.